Sevgili dostlar, yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Serhat Ahmet Tan, araştırmacı yazar. Hocamla beraberiz.
Evet.
Nasıl gidiyor hocam?
Merhaba, sağ olasın. Sen de iyisin inşallah.
Hastayım hocam ben. Her tarafım bak sivilceler gördün mü?
Geçmiş olsun ya vallahi.
Antibiyotik kullanıyorum.
Olsun, geçer onlar antibiyotikten.
Ya bir diş operasyonu vardı. Ben 40 yaşıma kadar
Evet.
tek dolgum yoktu. Tek dolgu bile, yani çürük mürük hiçbir şey yoktu. Ya benim küçük, benden 11 yaş küçük kardeşim var.
Sonra ne oldu?
Onda bile kaç tane vardır ki 7-8 yaşında, 10 yaşında başlar insanlarla yere gelir çürük dolgu. Ya böyle 42'de falan, ben şimdi 43 yaşındayım, geçen sene böyle bir diş eti rahatsızlığı başladı. Yani çekilmeler vardı diş etlerinde. Gittim doktora. Dedi ki bu dedi ırsi bir şey de olabilir. Hani genetik bir şey de olabilir. Bu gizli bir şey. Birden çıkıyor. Bu yani binde bir görülen bir rahatsızlık. Nasıl oluyor biliyor musun? Diş etlerin çekiliyor. Hani şey gibi saksıdaki toprak çekildiğinde ne olur?
Dişin düşecek gibi mi oluyor?
Çiçek çıkar ortaya. Ondan ne yapacağız? Buna operasyon temizlenecek. Nasıl? O Berat'taki yayınlarım sırasında o süreç vardı. Bir yıl sürdü o. Alt, üst, sağ, sol hepsini dönem dönem şey yapıyorlar. O eti açıyorlar. İçine kemik tozu koyuyorlar.
Dişçi programı gibi oldu ha.
Yani dolduruyorlar, yani toprağa dolduruyorlar. Kapatıp dikiyorlar.
Evet.
Ondan sonra ama şey dedi tabii bazı yerlerde kemik erimesi biraz fazlaydı. Kaybedeceksin. O diş gitti bir tanesi. Oraya implant takılacak. Onun süreci. Düşünebiliyor musun? Yani bir yılda sıkıntı çıkıyor. Ondan öncesinde tek dolgu yok.
O işte genetik bir şey devreye girdi. Orada bir zayıflık bir şey açığa çıktı. 40 yaşında çıktı demek ki.
Sende var mı hocam diş problemi? Sen mesela şimdi
Dişlerim benim pek iyi değil ama idare ediyorum yani.
80 yaşında olmana rağmen
Tabii 80 yaşına geldik. Gene iyi yani.
ana dişleri duruyor. Süt dişleri.
Duruyor tabii. Zaten ben şey bile olsa bozmam. Yani orijinalini bozdurmam.
Neyi bozmasın?
Mesela millet takır takır hepsini çektirip yeni yaptırıyor falan.
Ya tam o başka bir şey. O biraz şey yani estetik mevzusu. Ama öbür türlü dişini kaybettikten sonra mecbursun yaptırmaya.
Kaybetti mi çektireceksin. Olay bitecek.
Çekince yerini takacak, başka takacak.
Yerine yaptırırsın.
İmplant işte yapıyorlar şimdi.
Ha.
Şimdi hocam İlmi Ledün.
Evet.
İlmi Ledün konusuyla ilgili biz tabii yayın yaptık. Sen de o konuya hakimsin. İlmi Ledün bende var diyen insanlar var. İlmi Ledün nedir? Bir. Artı biz Hazreti Hızır'la ilgili çok yayın yaptık.
Evet.
Hani geleceği görmesi, gitmesi tabii Allah tarafından verilen ilimler bunlar. Müdahale etmeleri şeklinde. Bunların da ilmi ledünün başka etapları, başka parçaları olduğu da hep söyleniyor. Nasıl bir özellik, nasıl bir güç Allah tarafından verildiği söyleniyor. Öğrenilebilir bir şey mi? Bende var diyen Bu söylenir mi? Hani bende varsa niye söyleyeyim? Gizli tutulur bazı şeyler.
Söyleyen de zaten yoktur.
Söyleyen de yok mudur?
Yoktur. Söylenecek bir şey değil o.
Bir öğrenilecek de bir şey değil.
Öğrenilir.
İlmini, hayır, havas öğreniliyor da ilmi ne?
Hazreti Musa'yı öğretiyor. Yok. Havas zaten uydurma.
Nasıl uydurma?
Uydurma tabii. Bir şeyler bir şeyler.
Havas ilmi var.
Yani astrolojiyle aynı.
Astrolojide ya, niye hocam şira, mira ayetler var hep astrolojide.
Uydurma hiç alakası yok. Şira'da ayet varsa astroloji mi anlatıyor? Şira bambaşka şeyi anlatıyor.
Tamam ama hani gezegenlerden hepsiyle ilgili yorumlar var.
Uydurma hiç alakası yok. Bir gezegen bu tarafa gitsen olacak, bu tarafa. Zaten gezegen normal dönüyor da dünyadan baktığın zaman öyle geriye dönmüş gibi görünüyor. Onun dönüş hızı yavaş güneşin etrafında.
Ama hocam retrosu, 5. evi, para evi, bilmem ne evi.
İşte retroyu anlatıyorum. Bak retro ne demek biliyor musun? Dünyadan böyle bakıyorum ben bir düzlemde.
Tamam. Yavaşlıyor.
Şimdi bir gezegen hızlı dönüyor, bir gezegen yavaş dönüyor. Dünya biraz daha hızlı dönüyor. O gezegen yavaş döndüğü zaman onu retro diyor ona. Buradan görüntüsü o retro. Gezegen normal dönüyor.
Tamam peki de şimdi onların her birinin bu alan içerisinde enerjileri var.
Hiçbir enerjisi de yok.
Onların insanlara yansıması mümkün değil midir?
Onun enerjisi yok, yer çekimi var.
Peki burçlarlar, özellikler, karakterler uyuyor bunlar.
Hiçbir şey yok.
Onlara ne diyorsun?
Uymuyor çünkü neden? 12 tane burç var. Toplumu 12'ye bölüyorsun. 12'de bir özellik anlatıyorsun.
Peki burçlarla ilgili yani İslam alimlerinin yorumları da var.
Ya hiç alakası yok. Onlar da İslam alimleri.
Hayır gezegenlere, astronomi de gezegenlere bakmışlar, yorumlar yapmışlar, savaş planlamışlar, tarihlerle ilgili planlamalar yapmışlar.
Astronomi bölümü ayrı. Tamam. O şöyle, astronomi bölümü de bizim bugün bildiğimiz astronomi değil de işte güneş tutulması ne zaman olur? Ay tutulması ne zaman olur?
Tamam astrolojide bunlar konuşuluyor.
Ekinokslar ne?
Hani işin fal kısmı da var.
Astroloji bunlarla ilgili değil hiç.
O ayrı bir şey. Onu zaten onaylamıyoruz da. Ha, bunlarla ilgili yorumlar yine dediğin gibi yeni aylar, ay tutulması, güneş tutulması.
Hiç ben yani kaç tane astrologlarla da tartıştım. Gelsinler gene de tartışırım. Astroloji diye bir şey hiç ilimle alakası yok. Bilimle de alakası yok. Ondan sonra istediği kadar kısa hepsi biliyorlar zaten.
Oo, şimdi bak astrologlar kızacak sana.
Beni yıllardan beri bilirler. Yani tartışırım.
Peki yanlış olamaz mısın? Yanlış olamaz mısın?
Olamam çünkü
Mesela aşı konusunda olduğun gibi mesela yanlış olamaz mısın?
aşı konusunda yanlış mıyım sence? Siz yanlışsınız. Bu astroloji konusunda da öyle. Bilimsel bir yanı yok. Bak bir şeyi nedensel açıklayamazsan, bak nedensel diyorum bak. Mesela ben sana dedim ki Murat yarın buluşalım mı?
Hı hı.
Sen de yarın gelemem dedin. Açıklama yapmadın. Şimdi bu bende hemen ben burada hayal kurabilirim. Ya Murat ne yapıyor acaba, ne şey yapıyor?
Ya işle ilgili bir şey kurarsın ya da beni istemiyor gelmiyor dersin. Bir sürü şey kurarsın.
Gelmiyor. Bir sürü şey, bunların çoğu da olumsuz olur. Burada senin yapacağın şey şu. Nedensel bir açıklama yapacaksın. İster yalan söyle, ister doğru söyle. Yalan söylersen yalanı çıkar ortaya ama doğrusunu söylemen gerekir. Ya Serhat Hocam gelemiyorum, şu işim var, şuraya gideceğim, bitti.
İşim var.
Olayı kapatman lazım. Nedensel bir bağ.
Astrologlar kapatamıyor mu diyorsun?
Kapatamaz. Yani bir şey anlatıyor da altı boş. Nereden geliyor bu kardeşim? Bu nedensel bağını koy bana. Yok bana diyor ki Satürn geri dönmüş. Mesela var bizim arkadaşlarımız, şimdi söylemeyeyim.
Çok canım, çok hepsi arkadaşlarımız.
Hayır şey Yani bir televizyon programına çıkacağım, işte o gün diyor ki mesela Satürn geri dönüyor, dikkat et.
Ha.
Anladın mı yani? Ne oluyor öyle olursa? Bir şey olabilir, zor durumda kalabilirsin ama oradan da çok büyük bir çıkışla yakalayabilirsin. Tamam zaten o belli.
%50-50.
Yani şey yok yani.
Ya kötü olur ya iyi olur.
Ya kötü olacak ya iyi olacak yani. Ha, onun için burada nedensel bağ bireysel ilişkilerde bile, yani arkadaşlık ilişkilerinde, özel kız erkek ilişkilerinde aynı şekilde nedensel bağ kurup bir açıklama getirip bir zemini doldurman gerekir. Zemini doldurmadığın zaman sorun çıkar. Hep sorun çıkar ve sağlam olmaz.
Peki burçlarla ilgili de bunlar yorum yapılıyor ama şimdi burçları da sen yere geliyor İslami tabandan şeyler söylüyorsun, yorumlar yapıyorsun. İşte aslana döndüğü, boğaya döndüğü, geçmiş kehanetlerden yola çıkarak anlatıyorsun.
Onlar zodyak.
Zodyakla şimdi tamam zodyak, tamam zodyakla ilgili yorumlar zaten bunlar, burçlar.
Zodyak o. O gerçek. Bunlar zodyakla ilgili yapmıyorlar. Zodyak'ta hiç haberleri yok, bilmiyorlar da. Onu söyleyeyim. Zodyak uzun zaman dönemlerini ortaya koyan bir takvimdir. Bir yılı 25.920 senedir. Yani bir dönüşü. Ve bu dünyanın bir fiziksel bir hareketine dayanır. Presesyon dediğimiz. Oradan çok değişik hesaplama teknikleri bugün bile zor hesaplanan bir şey.
Evet. O zaman şöyle bir astroloji programı da yapalım. Bunu konuşalım.
Şimdi buraya nereden geldik biz?
Bir ilmi ledün. Yani vaktimiz giriyor.
İlmi Ledün. Bak İlmi Ledün'ü anlatayım sana.
Hadi gir.
Şimdi İlmi Ledün nerede geçiyor? Kehf suresinde Hz. Musa ile Hızır buluştuğu zaman Hızır'ın açıklamasını yapıyor. Ve allennahu min ledünna ilme. Yani Hızır için böyle söylüyor. Ne demek bu? Allemnahu. Ona talim ettirmiştik. Bak talim burada. Öğretmiştik ama talimi de içeriyor.
Uygulaması da var.
Şöyle ondan sonraki ayette ve tuallimani mimma ullim terüşta. Tuallimani yani talim ettire. Şimdi burada hem bilgi bu ama hem de pratiğe dayanan bir bilgi.
Uygulaması da var.
Burada Hızır için böyle söylüyor. Ledünni ilmi biz ona öğretmiştik. Hatta Musa diyor ki bana da talim ettir. Musa'nın talim ettir demesinden şunu anlıyoruz. Bu pratik yaşanarak öğrenecek bir şey. Yani öyle bilgiyle de buna tam nüfus edemezsin. Biz şu anda bunun ilmi kısmını, yani bilgi kitabi kısmını, yani teorik kısmını diyelim, anlatıyoruz, anlamaya çalışıyoruz ama bunu yaşadığımız zaman bu bambaşka bir şey olabilir. Kontrol de edemezsin. Zaten söylüyor ayetlerde, kontrol edecek bir şey değil.
Ki zaten kaç yerde de uyarıyor Hazreti Musa'yı.
Tabii.
Ya bir yorum yapıyor, ben sana demedim mi diyor, karışma bana falan gibi.
Tabii tabii.
Ki peygambere söylüyor bunu.
Kontrol edemezsin diyor. Neden kontrol edemiyorsun? Kaderi değiştiren bir şey. Kader değişir mi? Evet, kaderin alternatif seçenekleri vardır. Çok sonsuzdur ama sınırlı bölgesi vardır. Yani çan eğrisinin içindeki bölge. Onlar daha çok gerçekleşen. Orada bir müdahale yaparsan kaydırırsın çan eğrisini, kaderi yönlendirebilirsin. Kaderi yönlendirmenin nasıl olacağını da Kehf suresinde anlatmış 3 tane şeyde. 2 tanesini de kapatıyor. Kaderin içine var olan şeyi çıkartıyor.
Bir tanesini de açıyor. Açtığı zamankinde diğerlerinde kesin sonuç olduğunu söylüyor. Yani kapattığı zamankiler kesin sonuç vermiş. Açtığı zamankinde Rabbim isterse olur. Ben irade ettim ama Rabbim ister. Yani açmak ne demek? Sen böyle yaşayacak gideceksin.
Hangisinde? Çocuklu olanlar mı?
Çocuğu hazine buldururken. Şimdi böyle yaşayacaksın gideceksin. Fakat sana bir yerden büyük bir miras kalsa senin öyle planların, projelerin var ki onları yapıp dünya çapında insanlığa yön verecek iş yapabilirsin. O hazineyi sana bulduruyor. Ama bulmana rağmen, planların, projelerin olmasına rağmen bu olayın sana o sonucu vereceği gene garanti değil. Çünkü arada yine bir şeyler çıkar, sen yolundan sapabilirsin. Yani orada öyle bir şey söylemiş ki Rabbim dilerse, yani ben böyle olmasını istedim, bunun içine müdahale ettim. Fakat açtım sistemi ama bu açılma devamlı gidecek diye bir şey yok. Rabbim dilerse böyle bir sonuç olur. Şimdi bu aslında şeyle ilgili. Yani ledün ilmi zamanla ilgili.
Neler yapılabilir? <clears throat> Yani neler?
Her şeyi yaparsın, kaderi değiştirirsin.
Ama işte kaderi zaman arasında gidip gelme.
Zaten bu hızla ilgili bir şey. Yani bu ledün ilmini yapabilmen için ışık hızını kontrol ediyor olman lazım. Işık hızından hızlı geleceğe gitmen lazım, geçmişe gitmen lazım.
Geleceğe gidiyorsun, geliyorsun, görüyorsun, müdahale ediyorsun.
Tabii binlerce, milyonlarca kez.
Bir de yani gidiyorsun, geliyorsun hariç bir de müdahale edebilme izni var. Bir izin de var işin içerisinde.
O zaten gittiğin zaman bak bu ışık hızını açtığın zaman izini otomatik alıyorsun. Bu izin olayını anlamıyor birçok kişi. İzin olayı şu. Allah'ın bir sırrını çözdün mü izni alırsın. Yeter ki sırrını çöz. O zaten sistemin içinde var. Sen onu neden yapamıyorsun? Orada bir sır var, çözemiyorsun. Bu bir ilaç olur, başka bir şey olur, bir fikir olur. Böyle bu zaman yolculuğun teknik bir konu olur. Herhangi bir konuda. Şimdi bunun Müslüman olması da şart değil. Allah'ın sırrını kim çözerse orada izin ona zaten veriliyor. Neden o çözemiyor, öbürü çözüyor? Çözen alıyor izni. Şimdi mesela bir sürü gelişmeler batıda oluyor.
Ha, teknolojik gelişmeleri diyorsun.
Adamlar cep telefonu bulmuşlar değil mi? Çip yapıyor bilmem ne. Şimdi nano çip yapacak yani. Nano çip.
Halbuki yere göre işte Müslüman değil diyorsun ama yapmış, başarmış ya da işte elektriği bulmuş falan gibi.
Şimdi o yapmıyor mu? Yani şu anda sistemi kontrol etmiyor mu? Domine etmiyor mu? Ediyor. Buna Allah izin veriyor mu? Veriyor, vermese yapamaz ki zaten. Yani bir şeyi yapabiliyorsan Allah'tan izin almışsın demektir. Allah öyle şeye göre değil, keyfi iş yapmıyor yani. Sistemin bir akışı var.
Adalet var orada.
Buna tekvini rububiyet deniyor. Bu tekvini rububiyete göre sistemin içinde serpiştirdiği sırlarını çözen kişi o sırrın kapsamı kadar o izini alır. Burada bu bahsettiğimiz ledünni ilim bütün kader düzlemini devreye soktuğu için, yani ışık hızını aşmak, kader düzlemi ne demek? Yani bizim mesela somut ne diyelim ona, Belirgin, yani determine. Determine bir şey var, akış var. Senin annen var, baban var, bilmem ne var. Yaşadığın hayat belli falan filan değil mi? Şimdi bunları sen kesin zannediyorsun. Kaderde bunların çok alternatifi var. Yani senin annen başkasıyla evlenebilirdi. Belki 1000 kişiyle evlenip ayrı ayrı onlardan birer çocuğu olurdu. Sen hiç olmazdın. O bir tane başka çocuk olurdu. Bunların hepsini, yani bu potansiyellerin hepsini düşündüğümüz zaman senin her attığın adımda da aynı şekilde her önünde potansiyeller açılıyor. Sonsuz sayıda ama çan eğrisi içindekiler daha çok olma ihtimali var.
Bu şey gibi değil mi? Mesela biz bugün çekim yaptık ya. Mesela aslında biz bir saat önce planladık. Ama kapı kapandı, sorun oldu.
Kapı kapandı. İçeriye giremedik. Çilingir çağırdık falan neyse.
Arkadaş çağırdık gibi atıyorum.
Evet. Şimdi bir saat gecikti.
Dolayısıyla bir saat değiştirdik. Şimdi biz bir saat önce bitirip atıyorum başka bir yere gidecektik diyelim. Orada başka bir şey olacaktı.
Yalnız bu bizim kontrolümüzde değildi.
Bunlar hep değişti. Hı, tamam.
Bu yani burada bizim kontrolümüz dışında bir olay devreye çıktı. Burada anlatılan ledün ilmi senin kontrolünle yapabileceğin bir şey. Mesela şöyle yapalım.
Ama burada da yine biz bir kapı açtık değil mi aslında? Bir saat önce bitirip başka bir şey.
O kapıyı biz açmamış olduk.
He.
Tetikleyici biz değiliz.
Hı.
Biz ona tabi olduk. Burada şunu yapabilirdik mesela. Biz karar verdik. Bu çekimi saat diyelim ki 8'de yapacağız. Ben dedim ki 8'de yapmayalım Murat. Bir saat daha oturalım, 9'da yapalım.
Hı.
Neden? Bu kaderi bu şekilde ben daha uygun olacağını düşünüyorum. Böyle bir kadere gidelim. 8'deki kaderi uygun görmedim. Tam buna oturduk. Çünkü kaderin içinde biz her an müdahale edebiliriz. Yani biz şu anda kader oluşturuyoruz. Sistemin içinde yaşayan herkes çok önemli bak. Yani bir bardağı bir yerden bir yere almak bile kaderi değiştirir. Şimdi diyelim bir saat sonrasına karar verdik. Bir saat sonra yaptık. Bir saat önce eve gitseydik belki oradan başına tuğla düşecekti, ölecektin.
Onu dedim işte.
Ha yani burada bunu biz bilmeden yapıyoruz şu anda zamanın içinde aktığımız için. Mesela bir saat sonra bilerek yapıyor o tuğlanın düştüğünü, onun kafasının yarıldığını biliyor, onu görüyor.
Yani Ledün'de bilerek mi yapacaksın? Yani biliyor.
Çünkü o zamana gidiyor.
Çekimi ona göre planlıyor.
O geliyor ondan sonra diyor ki buna diyor şu saatte tuğla düşecek, bu saatte orada olmasın.
He, olmasın ona göre plan saatini ayar.
Ona göre ayarlıyor, kaderi yönlendiriyor, değiştiriyor.
Peki mesela bilinen şimdi Hazreti Hızır'dan bahsediyoruz. Hazreti Zülkarneyn de çünkü zaman arasında gitti.
Aynı o da.
Onda da var.
O evrensel boyutta.
Peki Hazreti Ali için söylenir. Bilinen var mı?
Ya onlar Hazreti Ali için onlar bence şey yani sevdiklerinin abartılı yakıştırmaları.
Ama ilmin de şeyidir ya böyle bilim, ilim anlamında.
O hep söylemler başkalarının söylemi.
Peki bilinen var mı? Hani Ledün ilmi var bu zatta denilen isimler.
Ne? Ben şimdiye kadar görmedim ama bütün şeyhlere kendi muritleri var diye şey yapmışlar ama bir icraatı da yok. Hangi kaderi nasıl değiştirdin?
Hani şöyle gidecekti de böyle oldu bu kadar dediği bir şey yok yani.
Yani sadece kaderi değiştirmesinden mi?
Mesela Türkiye'de darbe olacaktı, darbeyi mi önledin?
Hayır, sadece kaderi değiştirmesinden bir alacağımız delildir bu.
Tabii canım.
Sadece o mudur? Başka şeyler gösterildiğinde de olmaz mı?
Yok, bu kaderle ilgili. Kaderi değiştirebiliyorsan, tarihi değiştirebiliyorsan tabii.
Sadece ilmi ledün kader mi? Bende ilmi ledün var diyenler var.
İşte ona soracağız yani sen neyi değiştirdin? Önceki alternatif kaderden bu kadere geçtin. Neyi değiştirdin? Ne yaptın da değiştirdin? Tarih içinden bana örnek ver. Senin mesela Cumhurbaşkanı'na şu bilgiyi verdim. Böyle böyle olaylar olacaktı. Onun sonucu da kesin olacaktı. Cumhurbaşkanı da benim bilgime göre hareket etti. Böyle oldu. Desin bana.
Tamam ama sen mesela şey diyorsun ya hani ledün ilmi bende var diyenler de yoktur.
Yok.
Söylemez çünkü diyorsun.
Söylemez.
E tamam da peki Hazreti Hızır söylemiş. Bende var demiş.
Hazreti Hızır söylemiyor.
Hani yaptığı uygulamalardan sen anlayamazsın diyor.
Hayır, söylemiyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki Hazreti Hızır'a biz bunu verdik diyor. Hazreti Musa da diyor ki bana da talim ettir diyor.
Tamam ama işte orada bir olağanüstü durumluk var.
Kendisi bende var demiyor. Uyguluyor o.
Uyguluyor, o da görüyor.
Uygulama.
Bunda var diyor mesela.
Ya karşındaki insan onu anlayacak.
Yani Hazreti Hızır'ın ağzından bende var çıkmamış.
Değil. Bende var çıkmaz.
Ama şey demiş bak hani sen yapamazsın gelme bu başka bir şey.
Tabii söylüyor. O var olduğunu biliyor zaten. Ondan gidiyor, ondan istiyor.
Ama var dememiş ama olağanüstülükleri söylemiş. Bunlar olabilir demiş.
Hayır, diyor ki bak kontrol edemezsin. Sen var diyorsun. Evet bende de var demektir o aslında dolaylı olarak ama direkt olarak bende var demiyor.
Tamam işte var diyor.
Şimdi bana da soruyorlar. Sen Hızır'la görüştün mü? Hayır, görüşmedim kardeşim.
Zaten görüşürse bir kişi sen <laughs> görüşürsün.
Yani ben söylemem ki zaten, görüşsem de söylemem. Niye söyleyeyim ki?
Hakikaten söylenecek de bir şey değil ya.
Hayır, söylersen zaten onu sen, bu gizli bir iş ya. Gizli bir iş yani, önemli bir şey yapıyorsun burada. Kaderi bir şey yapacakken yapmıyorsun, vazgeçiyorsun. Başka bir şey yapıyorsun. Bir değişiklik yapıyorsun. Bunu bilerek.
Belki de bir daha o şeyleri kapatacaksın belki de. Ne bileyim görüşmesidir ya da o alacağın bir derstir başka, onları da kapatıyorsun. Şey de denir yani Peygamber Efendimiz görürler. Hani gördüğünü anlatırsan bir daha görmezsin gibi bir şeyler de anlatırlar. Tabii aynı şey değil ama hani bunu sende böyle bir şey varsa söylemezsin zaten ya.
Tabii tabii.
Çünkü kullanmaya çalışırlar.
Söylersen senden alındığını da iddia ediyorlar mesela.
Gibi.
Ama bu öyle bir geri alınacak bir şey de değil. Yani bunu uyguluyorsan zaten uyguluyorsundur. Geri alınması da şöyle olur. Bunu uygulayan zaten Hızır sistemi var. Senin bunu uygulamana o sistem de müsaade ediyorsa olur.
O zaman Hızır sistemi var. Hazreti Hızır, Hazreti Zülkarneyn bunu yönetiyorsa normal insanda da olması çok zor değil mi?
Şöyle zor, onlar öğretirse olur. Onlar öğretti diyelim, sende var. Sen de bunu kafana göre kullanıyorsun. Onlar seni elinden alırlar yani.
Engeller. Peki bunu neye göre veriyorlar? Yani sana gelip biz seçtik Serhat Ahmet Tan bu ilmi öğretelim öyle mi?
Bunu direkt onların yaptığı gibi uygulamasını vermezler. Raportörlük makamını verebilirler. Bak burası çok ince.
Biz çünkü kaderin içinde zamanın ileriye doğru akış yönünde yaşıyoruz. Olaylar neden sonuç. Bak daha önceki videolarda dedim ki birine bir şeyi hayır, evet bir şey dediğin zaman nedensel bağ kuracaksın. Cin var mı dediği zaman nedensel bağ. Enerji var dediği zaman nedensel bağ. Nedensel bağ kurmadan biz bir şeyi anlayamayız. Bu şu demektir. Biz zamanın içinde akışta yaşıyoruz. Şimdi zamanın dışında bir uygulamayı biz anca onu yapabilenlerin yanında ona tabi olarak yapabiliriz. Ama kendimiz bunu yapamayabiliriz. Zaman makinesini keşfetsen bile yaptırmaz. Neden yaptırmaz? Çünkü onun bir şeyi var, tasarımı var. O tasarımı sen kafana göre kullanacaksın. O tasarımı bozacak bir şeyler yaparsın.
Ama işte onlardan o aldığın ilimle hareket edersen yapmazsın da.
O senden geri alır onu, ilmi. Çünkü zaten o veriyor.
Hayır, onlardan o dersi, o ilmi alırsan onun terbiyesiyle devam ettiğin için yapmazsın da belki.
Geri alır. Zaten onun istemediği bir şey yapamazsın.
Sınırlarını çizecek.
Anca o sana işte dediğim gibi, yani bu uygulamasından bahsediyorum bunu. Uygulamayı sana yaptırmaz ve sınırlar. O şekilde yaparsın. Bu uygulamanın senin zamanında, yaşadığın zamanda eğer bir uygulama olacaksa orada sana bir söz hakkı verir. Ona da raportör diyoruz.
Her şey gibi şu şunu yaptı, bu bunu yaptı gibi.
Hayır hayır öyle değil. Mesela burada bir müdahale yapılması gerekiyor. Bu bizim yaşadığımız zamanda. Şimdi 2023 senesindeyiz. Eylül ayındayız. Diyelim ki Ekim ayında bir yerde bir müdahale yapılacak. O da nerede yapılacak? İstanbul'da yapılacak. İstanbul'da o bölgeyi bilen, tanıyan, bu toplumun şartlarını bilen, sosyolojisini bilen, dini şeyini bilen, yönelişini bilen bir kişi, bu konuda kendisini eğitmiş bir kişi. İsterse şey olsun, hammal olsun, isterse mühendis, mimar olsun, üst düzey bir insan olsun, fark etmez. Buna gelip danışırlar. Bu raportör olur. Daha önce onu raportör olarak seçmişlerdir yani o yeterli kişi ama bu sistemi de biliyor. Yani bu ledünni sistemi bilen bir kişi. Kafasında oturtmuş bir kişi. Ona gelir sorarlar. Burada bu müdahaleyi yapalım ne dersin? Sende ne sonuçlar olur?
Ama bence sormazlar. Zaten öyle bir gücü varsa gidiyor geliyor.
Soruyorlar.
Biz o Eylül'de, Ekim'de yapacağım müdahalenin etkisini ne olacağını Kasım'daki durumdan da bildiği için müdahale eder ya da etmez.
Yok. Abi bak şimdi. Milyonlarca zaman, bak milyonlarca zaman kesiti de müdahaleler yapılıyor. Şimdi mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşadığı şu geçmiş 10 seneye baksan, o 10 senedeki olaylara baksan, o olayların içindeki insanların algısına, yönelişlerine, tavırlarına, tepkilerine baksan, belki bir tanesinin tam tersi 15 gün sonra bambaşka tepki gösteriyor.
Neler var? Ne müdahaleler var? Tabii canım, mesela atıyorum darbeden yola çık. Neler neler yaşadı.
Yani şimdi o bunları hepsini birer zaman kesiti al. Bunlar birbiriyle tamamen uyumsuz bir sürü sahne demektir. O sahneleri oradaki o sistemi yöneten ve uygulayanlar bilemezler.
Onun içinde yaşayan kişiye gelip sormak zorunda. Burada yaşıyorsun. Buradaki bu darbeden sonra bu toplumun sosyolojisi nasıl oldu, yönelişi nasıl oldu, algısı nasıl oldu, şeyleri nasıl oldu, karakteri.
O da zaten bir kişi değildir. Belki bir sürü kişiye soruluyordur.
Tabii canım, bir kişiye de sormaz.
E sen de böyle bir ilim olsa ne yapardın?
Yani o da çok zor. Orada sorumluluk alıyorsun. Yani mesela o müdahaleyi burada yapmayın diyebilirsin. Bunu şöyle düşünelim mesela. Yani şöyle gözlükle şey yapsak.
Ne yaşıyorsun?
Şöyle bir üçgen düşün. Mesela şurası tepesi üçgen, şöyle A harfi gibi. Bu zamanda geriye gittikçe açılan seçeneklerin çoğalması, alttaki genişlik. Üstte daha az seçenek var üçgenin, değil mi? Daha gittikçe gittikçe. Şimdi burada diyelim ki şurada bir müdahale yapılması lazım. Yani burada bir bozukluk oldu. Biraz geriye gelip onu düzeltmek istiyorlar. Yani üçgenin tepesinde bir bozulma oldu. Buna biraz geriye gelip müdahale yapılması lazım. Oradaki o açıda, yani alttaki taban çok kısa. Bu şu demektir. Senin kontrol edebileceğin kadar sınırlı sayıda seçenek ortaya çıkacak demektir. Çok yakın yaparsan, yani bozulmanın olduğu ana geriye gidip o birbirine çok yakın olursa, buradaki bu üçgenin alt tabanı çok kısa olduğu için seçenek çok az. O seçeneği kontrol edebilirsin. Ne kadar geriye gidersen alttaki üçgenin tabanı genişlediği için buradaki bu seçenekler kontrol edilemez çoğunluğa geliyor. O dediğim tek tek sahneleri düşün. Şimdi geldiler mesela, sordular buradaki raportöre. Burada bu uygun mu? Raportör baktı, dedi toplumun şeyine göre hayır. Burada bunu yaparsanız daha kötü sonuç olur. Uygun değil. Ben dedi görüş vermiyorum. Ama onlar yapar veya yapmaz. Karar gene onlar veriyor. Şimdi ne yapacaklar o zaman? Bu tarihten biraz daha geriye gidecekler. Uygun bir tarih bulacaklar. Mesela bir sene daha geriye geldiler. Bir sene daha geriye geldi ama yukarıda diyelim 10.000 tane seçenek çıkıyordu. Burada 500.000 tane seçenekle karşılaştılar. Daha zor yani işleri. Oradaki raportörü soruyorlar. O zaman da yaşayan aynı kişi de olabilir. Yani bir sene geriye geldiği zaman aynı kişi o gün tarihinde de biliyor o şartları. Ona gene sorarlar. O da der ki yani burada da zor bu iş ama yapılabilir diyebilir. Yani böyle bizzat uygulamayı değil de zamanın içinde yaşayan kişilere ve bu sistemi bilen kişilere danışman gibi, raportör gibi, danışman gibi, bunlar dünyanın her yerinde, her şehrinde, her zamanında olabilir.
Bir sürü istatistikler.
Bazısı mesela uzun yaşıyordur. Adam 80 sene, 100 sene yaşamıştır. İşte 30 yaşında raportör olsa 40 yaşında 20 sene, 30 sene raportörlüğü devam eder. Onu kimse bilmez.
Sende bir raportörlük var mı hocam?
Yok, bende o da yok. Yok yani ben sistemi anlatıyorum.
Söylemiyorsun belki de. Belki vardır, söylemiyorsundur.
Onlar daha şey insanlar yani.
Ama sen şimdi gelseler aşıyla ilgili müdahale edelim mi falan, sen etmeyin herkes aşı olsun dersin.
Yok, onu zaten herkes fikrini söylüyor. Açık kaynak o ya. Açık kaynaktaki olay değil bunlar. Bu mesela öyle bir şey ki Belki hükümetin içinden de bilgi alabilen bir kişi olabilir.
Hmm.
Anlatabildim mi? O toplumun istatistiklerinin belirli bir yerinde oturuyordur. O bilgiler ona gelmiştir. Onları alan bir kişi olabilir. Yani bizim gibi öyle sıradan kişiler değil. Biz yani tahmin söyleriz.
Ya olsun sıradan değil mi? Sonuçta sende bilgi birikimi var.
Yani.
Peki LEDÜN İLMİ var ya da zaman arasında müdahale etme hakkın var. Yani gidip gelebiliyorsun.
Evet.
Değiştirmek istediğin tek bir şey söyle.
Yani.
Geçmişten ne değiştirmek isterdin?
Ben kendimle ilgili olarak mı?
Ha, kendine.
Kendimle ilgili Allah'a şükür memnunum. Yani başıma gelen olumsuzluklardan da, olumlulardan da şimdi ben yok ben mesela şimdi şöyle solipsist felsefe, bu İslami felsefeyle de uygun.
Tamam, şunu yapmasaydım dediğin var mı?
Solipsizm diye bir şey var. Çok eski Roma imparatorlarının da şeyi bu, felsefesi. Şöyle mesela kontrol edemeyeceğin şey için üzülmene gerek yok. Sadece kontrol edebileceğin şeyi yapmadıysan ona üzül. Yani dışarıda başkası bir şey yapıyor. Onu kontrol edemeyeceksen onun için endişe etmene de gerek yok, üzülmene de gerek yok.
Tamam.
Birinci maddesi bu. İkincisi, mutluluk dışarıdaki bir şeylere bağlı olarak mı sen mutluluğu alıyorsun kendine, yoksa kendi içinde, kendi dürüstlüğünle ve belirli kendini geliştirerek, iç bünyeni kuvvetlendirerek mi mutlu oluyorsun? İç bünyeni kuvvetlendirenin mutluluğu hayatta yıkılmaz. Ama dışarıdan bir şey, evim var, arabam var, sevgilim var, şuyum var, buyum var diyen insanın o mutluluğu her an yıkılabilir. Onunki biraz şey. Üçüncüsü adalet. Kendine de başkasına da adaletli ol. 4 tane şey var zaten. Dördüncüsü de cesaret. Yapman gerekeni yapman gerekir, kendi aleyhine bile olsa.
Hmm. Doğru, doğru inandın, yapacaksın cesaret.
Yani orada sen onu yapmadığın zaman olaylar çok daha kötü olacaksa, geriye dönüp baktığın zaman ya ben burada bu hareketi yapmam gerekir diyorsan, onu da o cesaretle o yapamayabilirsin o anda.
Hı. Tamam işte yok mu hiç değiştireyim dediğim bir şey?
Yok, ben şimdi bunlarla gittiğim zaman şöyle görüyorum. Geçmişte benim çok sıkıntı çektiğim zamanlar da oldu.
İş güç falan anlamında mı?
İş gücü anlamında olsun, özel ilişkilerde olsun, her türlü şeyde yani. Ya çok zorlandığım, hani benim aleyhime gibi. Ama onlardan ben şimdi geriye dönüp bakıyorum. Ya onlardan da bir şey öğrenmiş olması gerekiyormuş.
Tecrübe olmuş. Tecrübe.
Olmasaymış belki bugünkü bu bilgiye ulaşamazdım. Birçoğu da öyle. Onun için şimdi diyorum ki bu solipsizmden gidiyoruz.
Peki şey var mı? Şu dönemde olsaydım tekrar dediğim var mı? Hani şu yaşımda olsaydım ya da işte 90'lı yıllardaki zamanımda olsaydım şu an işte üniversite dönemimde olsaydım şunu yapardım gibi.
Şunu yapabilirdim ben. Şunu yapabilirdim. Mesela şu andaki kafamla ama bu anlayışımla.
Tamam işte zaten öyle gidiyorsun.
Bu anlayışımla mesela 30 yaşından beri aynı bu kafayla olabileceksem onun şeyini arardım.
Yani 30 yaşımdaki dünyaya bakışım, dünyayı yorumlamam farklı, 40 yaşında farklı.
Ya 30 yaşında olacaksın ama şu anki bilgi birikiminle.
Şu andaki bilgi birikimi ve dünyayı yorumlamamla onu elde edebilseydim, bak para pul falan bir şey değil yani.
30 yaşında. O zaman var ya. O zaman sen direkt zaman seyahatini falan çözerdin hocam.
İşte o çok önemli. Çünkü neden biliyor musun? O günkü verdiğin bir sürü hatalı şeyler hep bir sürü şeyin kaçmasına sebep oldu.
Birçok teknolojik gelişmeye de bilgi verirdin. Faydalı olurdu.
Yani şöyle olurdu. Çok daha sağlam olurdu. Yıllarca da üzerine daha da tecrübe koyardın. Çünkü bunları biz şimdi bu yaşa geldik. Onlardan yani yanlışlardan şundan bundan elde ettiğimiz tabii şaşırmazdın, şey yapmazdın.
Bir de birçok şeye şaşırmazdın orada gelişme. Çünkü nelerini gördük biz derdin.
Bir de neyi mesela araştırıyoruz biz el yordamıyla. Yani karşımıza çıkan duruma göre ya konunun şurası eksik kalmış bunu araştıralım diyoruz. Halbuki geriye dönüp bakınca ben şimdi mesela o araştırma safhalarında boş şeyler de araştırmışım. Şu anda da aynı şekilde.
Hmm. Hı hı.
Yani bilinçli zaman harcamazdım.
Oraya zaman harcamazdın mesela.
Bilinçli bir yere giderdim tam yani 20 sene sonra ulaştığım şeyi hemen o sene halleder. Oradan tam
Hatta belki yöneticilere fikir verirdin.
yani her türlü şey olurdu.
Başkanlara.
Fikir versen de olur, vermesen de olur da kendin için bu.
Hı.
Yani burada zaten erkek, yani kadınlarda da öyle ama erkek tırmalaması lazım. Ya erkek nasıl biliyor musun? Mağarada mesela kadınlar var, çocuklar var. Sen de varsın. Aslan giriyor mağaraya. Aslan girdiği zaman kadınlar, çocuklar eyvah çaresi kaçıyorlar. Sen de kaçamazsın. Bak sen ne olursa olsun o kadınlar, çocukları korumak için aslanla savaşacaksın. Ölüm bile olsa. Bu şu demektir. Hayatta senin karşına çıkan bütün şeyler o mağaraya giren aslan gibi. Erkek için bu böyle. Tırmalayacaksın. Bir üst, bir üst, bir üst başararak. Yani burada erkeğin hiçbir an şey yapmaması gerekiyor. Kadının durumu biraz daha farklı. Onları konuşuruz.
Onu konuşacağız. Ona bir bölüm yapacağız.
Konuşuruz.
Peki. Ağzına sağlık hocam.